Düşüncelerinizi alabilir miyiz abicim asgari ücretle ilgili?
Valla düşünemiyoruz. Düşünce bile yok yani bu asgari ücretle düşünebiliriz ki gidip çalışmamayı düşünüyoruz. İş yerinde yatmayı düşünüyoruz. Yani isyan etmeyi düşünüyoruz. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Yani işçilerin talepleri gözetilmedi, patronlar gözetildi.
Hiç karşılanmadı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hiç karşılanmadı. Böyle demir yumruk hesabı oldu. Ben dedim oldu gibi. İşçi tarafından hiçbir fikir görüş alınamadı.
Her şey %300-400 artmışken asgari ücretin yani bu kadar düşük olması normal bir şey değil yani bence. Yani en kötü şartta da 24-25 falan o civarda ben bekliyordum. Ben kendi şahsıma göre konuşuyorum. Ama 22.100 lira gibi yani çok düşük bana göre.
Şimdi vergi zamlarının %45, %50 olduğu bantta asgari ücretliye %30 verilmesi asgari ücretliye hakaret. Tamamen bizim için hayal kırıklığı oldu. Biz en az 27 bin lira civarında bekliyorduk. Olmadı. Hükümete yakıştıramadık. 15 bin lira aylık kiraların olduğu bir yerde 22 bin lira asgari ücretle nasıl geçinsin? 2025 yılı çok daha zor geçecek. Allah insanlarımıza yardım etsin. Çok sıkıntı bir dönem bizi bekliyor. En basitinden kendimden örnek veriyorum. 3 tane çocuğum var. Bunların günlük harçlığı sadece 50 lira. 3 çocuk 150 lira. Aylığa vurduğum zaman 5000 liraya yakın sadece çocukların masrafı var. Bu evin yakıtı, elektrik faturası, su faturası, telefon faturası, kişisel giderleri yetmiyor. 15 bin lira kiranın olduğu bir yerde bu maaş yetmiyor.
Değil yani ben şimdi evimden buraya gelmek için günlük 50 lira yol parası ödüyorum. Aylığa vurduğum zaman bayağı bir miktar yani artık kahvaltısı var, şeyi var. Şu an yani devletin açıkladığı yani açlık sınırı belirli bir fiyat koymuşlar.
Geçim şartlarını düşününce.
Yani şu an 30'dan aşağı olmaması lazım yani. Meclis toplanıyorlar. Bir toplantı, ikinci toplantı, üçüncü toplantı ama kendilerine geldiği zaman tek toplantıda saat dakika sürmüyor yani hemen geçiyor, onaylanıyor. Ama asgari ücrete gelince nedense veresine vermek istemiyor yani. Niye vermek istemiyor bilmiyorum. Artık babasının cebinden mi veriyor, kendi cebinden bilmiyorum yani.
Yani vermeseler daha iyiydi. Şimdi bir sene sonra her şey %30 mu katlanacak? %200 her şeye zam geldi. Her gün marketler ürün değiştiriyor. Yani %30 hakkı değil bence yani. Kendileri 22 bin lirayla geçinebiliyorsa yani biz de geçinebiliriz.
Tabii yaşam şartlarına göre şu anki yani 20 Türk İş'in verdiği rakamlarda olması lazımdı yani. 29-30 civarlarında. Bir evde tek bir kişi çalışıyorsa çok zor ama karı koca çalışıyorsa belki yani o da. İki çocuk üniversite. Şimdi benim eşim burada hastanede, Algomet Hastanesi'nde çalışıyor. Ben de çalışıyorum. İki çocuğumuz üniversitede okuyor.
Yani zar zor yani böyle ucu ucuna yetiştiriyorum yani ucu ucuna. Bakan konuşma yapıyor. Mütabakat yaptık diyor yani kendi aramızda diyor. Yani demek ki Türk İş'in de haberi var. Bizim haberimiz yok diyorlar ama inanmıyorum ben.
Bu ücretle bekar bir insan bile zor geçiniyor bana göre. Evli insanların zaten halini düşünemiyorum. İnsanların belki iki çocuğu var, belki bir çocuğu var. Ama asgari ücret 22.104 lira, şaka gibi. İşe geliyoruz, gelirken bir dolmuşla geliyoruz. Onun ücreti ayrı. Sabah kahvaltı yapalım diyoruz. Zaten bir simit almış başını gitmiş. Ekmek alalım diyoruz. Ekmek zaten şu an 10 lira. Asgari ücret yükseldikten sonra belki 20 lira olacak, belki 30 lira olacak, bilmiyoruz. Yani tamam, ben ailemle yaşıyorum. Benim babam çok şükür birazcık kazanıyor ama yine biz geçinemiyoruz. Kiramız zaten deseniz almış başını gitmiş. Başka ülkelerde birikim yapıp bir genç tek başına kendi arabasını evine alabiliyorken ben bu ülkede bir araba, bir ev zor yani. Anca bir altın alabilirsek alıyoruz. Ona zaten geri borçlarımıza gidiyor yani. Zor. Bu ülkede birikim yapmak, ev almak zor.
Evliyim, 3 tane çocuğum var benim ya.
Ev kira.
Ev kira, elektrik, su. 22 milyardan bize kalmaz ya. Aç kalırız biz çocuk. Bize kim bakacak? Çocuklara kim bakacak ya? 30 milyar, 32 milyar olması lazım yani bir asgari ücretin. 30 milyar olması lazım geçinmek için yani. İnsan cebine para katması için, bir yere gitmesi için. 22 milyar asgari ücret mi olur ya?